Sabah kalktım, bugün yine çok geç kaldım. Saçımı yaptım. Deli taklidi yapacağım. Ben mi garip keloğlanım, ananın amcası. Şimdi biz buraya gideceğiz. Bak burada. Ben neredeyim o zaman? Oğlum bak orada, ben neredeyim? Ben kendimi haritada niye göremiyorum bir türlü? Belki buraya daha yakınım. Haritayı açmak adına şu yüksekliğe tırmanalım da açalım şunu. Uyuz oldum çünkü haritanın bir kısmı var bir kısmı yok. Paramparça yapmaz gibi. Evet, e, mahalle muhtarına e, araba ödünç verebilecek var mı? Veya belediye beni götürebiliyor mu görev alanına falan, bırakabiliyor mu orada? Evet, yolumuz az ya. Yumrukla koşmak istiyorum. Aha, araba sesi. Dur, ee, şey yasak, şey burada valinin izni olmadan neyse. Oğlum ne, ne yapıyorsun lan? Arkaya boynum tutuldu, arkaya bakınca kaldı öyle yani. Niye radyo yok ya? Radyo yok, her seferinde arabayı bindiğimde şarkıyı ben söylüyorum. Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım. Saçımı yaptım. Güneş parlak harika. Dışarı çıktım. Arkadaşlar beni bekler. Yeni macera. Bak ile konuşmaya gidiyorum ama ondan önce kuleye çıksak güzel olacak. Kule. Kuleyi bulduk, tamam. Ya küçükken de böyleydim ben. Free running'çiydim. Her yere tırmanırdım. Aşağı düşüyordum orada. Nasıl çıkacağız lan yukarıya? Ee, ee free running'çi ne oldu, kaldın? Ha tamam. Ne oldu, kustum. Ya bu kilitleri dandik yerden almayın diyorum size kaç kere. Bir milyoncudan alıyorsunuz. Evet yavrum ben. İşte buralar hep benim. Buralar hep tarlaydı, biz yaptık buraları. Bak şu mağarada yaşıyordum ben ufakken. Mesleğimiz bizim ailece mağara adamlığı. Yuppi! Aa!
Şimdi görevimize gidebiliriz. Bu araba bana dedemden yadigar yani. Bu araba yıllar önce koymuştuk buraya. Hala çalışıyor. En son benzini ben atmıştım içine ondan. Allah'tan arabada radyo var. Şarkı söylemek zorunda kalmıyorum. Ay, geldim. Zaten video çekiyorum diye adamların üzerindeki eşyaları almıyorum. Canınızı sıkmamak için. Aha düştüm, ayağım takıldı. Bari bunları alalım da sonra ileride parasız kalmayalım. Evet, çok güzel yerlere düşüyorum şu anda. İmdat, itfaiye, ambulans, polis. Oğlum makinenin içine sıkıştım. Merdiven koymuşlar Allah'tan buraya. Oğlum sen her yere ışınlanıyorsun ha. Harbi diyorum, sende bir şey var. Game mode mu açtın, ne yaptın?
How the... You? <laughs> You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith. Keith just cries all the time now.
Kate kim?
Actually, it's become a bit of a drag. Just shut up. No, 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 no.
Kate'i de gönder.
I've got a little history lesson for you.
Gönder Kate'i de gönder, bizim mağaraya atalım.
Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings?
Orası zaten deliler mağarası oldu. Gönder ne varsa.
Remember him? Yes, Mister Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure?
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya?
Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, the treasure? Nobody knows where it is. It's not on the boat anyway.
E, definenin yerini kimse bilmiyorsa birader ne anlatıyorsun sen?
Hmm? And Lin Kong, those fuckers nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Chase. Hmm? Chin up. Good luck.
Şimdi o kadar adam geldi bulamadı, ben mi bulacağım? Oğlum ben bulacağım diye beni sokmadın, nereye gittin yine, Allah'ın cezası, ışınlanıyor bu adam. Maden ocağını ara. Evet, maden ocağı. Benim fenerim ne vardı, ona ne oldu?
I'm in a cave-in waiting to happen.
Abi daha dün fener yanıyordu. Şşş, dur bakalım. Deli taklidi yapacağım. Ben mi garip Keloğlan'ım? Ananın amcası gördü beni. Tamam, sıkıntı yok. Oy Allah'ım, molotofçu. Evet, ee, lambaya gerek kalmadı zaten, burası yanıyor. Ortalık yanıyor ya.
F'ye bastım acaba ışık yakıyor mu diye ama bıçak saldırdı. Oğlum orada kaç kişi var? Oo, yandım. Lan. Şu aşıyı basayım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan bu kadar insan burada? Diamond mı arıyorsunuz? Al. Ya nasıl ama karizmatik karizmatik adamların üzerine doğru yürüdüm derken. Öl lan Allah Allah. Pişmiş rost oldun, hala üstüme doğru koşuyor.
Sniper's gotta take this slow.
Evet, sniper var. Şimdi görünmemezlik moduna giriyoruz. Hey. Kim gördü yine beni? Oğlum adamı vuramıyorum ya da mermi içinden geçiyor. E, herkesi vurdum zaten. Buna ne gerek kaldı? İtelim şunu da. Adamları vururken ilerlesin abi. Ya ne gerek var? Ya oğlum bu adamlarda bir gariplik var. Güneşin altında durmaktan mıdır nedir? Adamların ısıya karşı bir dayanıklılığı var. Yakıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi etrafta geziyorlar. Kimse görmedi beni. Şşş, görmüşler. Oğlum. Ayda yine mi zırhlı geliyor? Bomba aşağı uçtu. Pazara gitti bomba. Aa, köprüyü patlattım lan galiba. Gel gel. Yine mi zırhlı geldi? Bu zırhlılardan çektiğimiz... La öldürüyor beni. Ha. Evet. Bu kadar mıydı? Daha fazla yok mu? Tek kişilik orduyum ben beyler. Yani ona göre ayağınızı denk alın. Şimdi bıçağı verin bana. Ne bıçakmış arkadaş ya. C S G O'da çıkan sanki bin liralık bıçak gibi.
Öleceksin mi? Yandım yine ama.
I see the... I gotta bring the roof down.
Ayda. Bu kadar sniper'ın burada ne işi var? Oğlum tavan kafama çöküyor. <laughs> Tavanı çökertmem lazım dediğinde bu muydu Jason? Böyle mi çökertiyor? Ben bir şey yapmadım lan. I found him. Aa diye ölüyorlar.
I see the... I gotta bring the roof down.
Hangi tavanı çökerteceğim? Bu mu? Oğlum tavanı çökertmesek daha iyi değil mi Jason? Biz de varız ya, o yüzden diyorum. Biliyorum. Bak şunu bak. Sniper'cılık mı oynamak istiyorsun? Tamam, come on. Ne oldu? Patates. Küçücük patatesler. Oğlum hiçbirini vuramadım lan. Ananın amcası ölüyorum. Lan! Cımbızı sokarım ha. Harbi diyorum cımbızı sokarım. Sinirlendirmeyin beni. Ya o kadar adam öldürdüm. Birazcık alayım diyeceğim ama. Bir yerden sonra bu animasyonu yapmadan alıyordu sanki. Adamları da soyduğumuza göre kimsenin cebinde bıçak yokmuş demek ki. En azından onu anladık.
Let me try the compass.
Aha, pusula deliği. Vay dallamalar, o yüzden açamıyorlarmış burayı. Yalnız ciddi ciddi Uncharted'e döndü oyun. Gizemli odaya gir. Gizemli odanın içinden garip garip sesler geliyor. O ne lan? Gel küçük küçük küçük. Gelme. Korkuttu lan beni. Üzerime doğru geliyor. Hayır bir de hayvana yavaş yaklaşıyorum. Dalağını almayayım diye.
Yeah, this isn't creepy.
Neyse aldık yine ciğerini.
Dead end. There's gotta be some way to activate it.
Aha Yin Yang. He!
Jason kırmızı tuş bul bas. Bir şey bul, kol bul, çek. Adam hiç düşünmeden yapıyor yani ne olacak diye. Oo. Oğlum bu adamlar ne yapmış buraya? Ne inşa etmiş? Nereye gidiyoruz? Ananın amcası yine komodo ejderi. Komodo ejderini abi beynine ok yedi, hala koşuyor.
Ew.
Yarasalar. Ne güzel yere geldik. Oğlum ay senin yılanına başlayacağım. Ya abicim hayvan ola hayvanlar. Doğru yani, hayvan ola hayvanlar. Hakaret değil ki. Oğlum bak sinir etmeyin beni var ya. Alırım böbreğinizi ha. Ben buraya girerken hiç bu kadar büyük bir yere gireceğimi düşünmemiştim. Yani ufacık bir mağaraya gireceğim sandım.
Why do I get a bad feeling about this?
Adamlar teşkilat çıktı. Şimdi patlayacak bura, havaya uçacak. Atom bombası atacaklar. Bu asansör yüzde yüz düşecek abi. Yani onun için tasarlanmış. Düşmedi lan. Tamam neyse o zaman şom ağzımızı açmayalım. Evet, e, erken mi konuştum acaba? O o o o o. Ağzıma kütük girdi. Ne oldu lan, yere mi düştüm? Ne oluyor oğlum, havada mı duruyorum ben? Jason kocaman adamların teşkilatını çökertti yemin.
Well, not getting out that way.
Ay yılanın ağzına tükürdüm yılanı. Allah'tan yılanlar zehirli değil, ısırıyor ısırıyor bir şey olmuyor. Ya da benim bağışıklığım var. Ne oluyor lan? Ay, oraya atlanılacak gibi duruyordu. Ne oldu, yılan ısırdıktan sonra kafa mı yaptı bende, etraf öyle mi gözüküyor? Bak yine ısıracak yılan. Aa! Gel abicim bir ısırık da sen al. Başka ısırık bir de sol yanaktan alın. Oğlum şuraya atlayıp tutamamak da mallık değil mi ya?
Wow.
Ya benim fenerim, fenerim mi? Benim fenerim vardı. Nereme kaçtı? Işık çıkıyordu ilk başta. Çabuk yılanlar bir şeyler ısırmadan, komodo ejderi gelmeden ne yapacaksak.
Never lose the compass.
Evet burası çökecek şimdi. Ya ne dedim ben?
This place is coming down.
Oh cenabetliğe bak. O yer düşüyor, alev alıyor. Yok anasının bacak kılı.
Hayda. Jason manzarayı izleyeceğine koş artık canım ya. Silah sonradan geldi. Aşağı düşeceğim. Evet, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Ne ki yani, şey gibi. Ee, çocukken böyle ekmek almaya bakkala koşarken ki gibi. Tabi biraz daha bu e, farklısı. Yine mi gözümüze ışık kaçtı?
You put a tracker on me, didn't you?
Well, you're my favorite pupil.
Işık bence bu adamdan geliyor.
Stay away from me.
Işınlanırken ışık çıkıyor.
You're calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector! Apparently I'm no longer calling the shots, so uh, dismantle everything and slip Keith open from uh, cut to chin, will you?
Wait, wait!
Oğlum hem bıçak.
What was that, mate?
Bak <laughs> abi bak bak.
You're calling the shots.
Sen öleceksin, tamam mı? Yani ben sana şunu söyleyeyim.
Hector!
O bıçağı alacağım.
Apparently I'm back in charge.
Alacağım, merak etme yani. O bıçağı alacaksın.
Yes, okay.
Ama aldığında o bıçakla senin beyaz etini buraya, siyah etini buraya ayıracağım.
What's that? Any close to finding me knife yet? We're almost there.
Ondan sonra
Almost there, sir.
What are you, serious?
ayırdıktan sonra o but bölümündeki etleri teker teker kesip
All right, almost there, sir.
Go on, put the compass piece in.
inceye ince ince doğrayıp, ne diyordum ben?
All right, then. I'll start off then, shall I? Keep safe.
H, H, O, H, O.